Arkadaşlar merhabalar. Bugün JDI tokenden bahsedeceğim sizlere ve bu JDI tokeninde Dino tokeni airdrop'u var. Kısaca bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada arkadaşlar Binance Smart Chain ağ üzerinde cüzdanınız var ve bu cüzdan üzerinden arkadaşlar siz token tutabiliyorsunuz. Farming yapabiliyorsunuz. Hani diğer sistemlerdeki gibi script bir sistem değil. Ben mesela şu an bir cüzdanımı bağladım. Bu tip etkinlikleri paylaştığım cüzdanımı mesela bağladım. Burada benim toplam rakamım, cüzdanlarım falan hepsi gözüküyor. Aynı zamanda şurada Terra'nın olması da benim dikkatimi çekti. Terra cüzdanınızı da ekleyebiliyorsunuz. Terra'yı da muhtemelen destekleyen bir proje. Ama tabii ki biz Binance Smart Chain ağ üzerindeki kısmından bahsedeceğiz. Burada arkadaşlar şöyle farm kısmına tıkladığınızda görmüş olduğunuz üzere Ape Swap'ta, Auto Farm'da, BFT Pool'da, BF'de gibi çoğu arkadaşlar farming'i burada gözlemleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde JDI tokenini almayı düşünüyorsanız Buy kısmına tıkladığınızda Ape Swap'a yönlendirir arkadaşlar sizi. Burada BNB ile JDI ya da işte BAST olarak istediğiniz miktarda satın alabiliyorsunuz bu tokenden, bilginiz olsun. Mesela bir tane şu an JDI değeri 0.519, yani 50 cent gibi bir rakam arkadaşlar. Airdrop'undan da bahsedeceğim. Airdrop'unda da 23 Mayıs'ta başlayacak ve ekran, yani cüzdanınızın ekran görüntüleri alınacak. Bu ekran görüntüleriyle size Dino kazandıracağından bunlardan da bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz üzere buradan alınıyor. Aynı şekilde tabii ki likit, mesela madenciliği yapmak istiyorsanız buradan likitinizi de aynı şekilde oluşturabilirsiniz buradaki alanlarda. Zaten diyor bakın likitinizi kaldırabilirsiniz diyor buralardan, tamam mı? Bu platformlardan, bu swap platformları üzerinde. Aynı şekilde unstake işleminizi de mesela Alpha Finance dışındaki çoğu burada görmüş olduğunuz bütün hepsinde yapabiliyorsunuz. MDEX de var arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorsa bilginiz olsun. PancakeSwap'ta dahil olmak üzere çoğu aslında bilindik iyi projelerin bulunduğu swap işlemlerinde de likit oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alım kısmı da dediğim gibi zaten buraya buy derseniz zaten sizi Ape Swap'a gönderecektir, yönlendirecektir. Oradan da alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Pro özelliği var arkadaşlar. Pro özelliğinde de eğer basit bir JDI kullanıcısıysanız ve Pro kullanıcısıysanız farkları var bunlarda.
Burada tabii ki pro özellikleri yakında gelecek. Geldiğinde de daha detaylı aslında belki bir video daha çekebilirim. Bununla ilgili de çünkü değineceğimiz kısımlar var. Burada da görmüş olduğunuz üzere basit de likidite yatırabiliyorsunuz. Remove yani çıkış yapabiliyorsunuz. Kaldırabiliyorsunuz. Üzerine ekleme yapabiliyorsunuz. Normal hani kullanabiliyorsunuz ama Pro özelliğinde daha farklı. Hani kendi çiftliğinizi yönetebiliyorsunuz. Özel çiftlik oluşturabiliyorsunuz gibi artı özelliklerin de bulunduğu bir kısmı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela izleme listesi dediği kısmı şu kısım arkadaşlar. Home kısmına gelelim. Add Watch Wallet kısmında izleme kısmı vardır. Buradan cüzdanlarınızı falan ekleyip izleyebiliyorsunuz. Nedir ne değildir. Burada farmlarınızı gözlemleyebiliyorsunuz. Aslında güzel bir proje. Aynı şekilde CoinGecko'da arkadaşlar şöyle listeli bir token görmüş olduğunuz üzere JDI tokeni şöyle market kısmına baktığımızda da Uniswap'ta, ApeSwap'ta ve PancakeSwap'ın versiyon 2'sinde bulunmakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. En büyük hacme de ApeSwap'ta görmüş olduğunuz üzere. Zaten o da web sayfasında bu buy kısmında olmasından dolayıdır. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim Dino, yani bu sistemin bir de airdrop etkinliği var. Birazcık da o airdrop'a değinelim arkadaşlar. Çünkü o airdrop'ta eğer yani 23'ünde başlayacak sanırım. Şurada görmüş olduğunuz üzere 23 Mayıs'ta yaklaşık bir gün 18 saat sonra arkadaşlar cüzdanınızın ekran görüntüsü alınacak. Eğer 2000 JDI ve üzeri tutuyorsanız 15 JDI gönderiliyor. Tamam mı? Bu belirli bir süre devam edecek. Ve ayrıca yeni Dino projesi var. Dino da bu arkadaşlar JDI Yield'ın oluşturduğu bir proje. Aynı zamanda en az 2000 JDI tutanlara da 16 saat sonra işte bu mesela ekran görüntüleri alınacak ve aynı şekilde Dino tokeni de gönderileceği belirtiliyor. Yani minimum 2000 JDI tutmanız gerekiyor. Onu bilgisini vereyim. Adres kayıtları alınacak. 16 saat sonra da o adreslere 5 gün boyunca tutulan JDI miktarına göre de Dino tokeni dağıtılacak arkadaşlar. Bu Dino tokeni de ilerleyen dönemlerde zaten NFT projeleri falan da var. Buraya eklenecektir ve bu da güzel farklı bir noktaya gelecektir diye düşünüyorum. Dino ile ilgili de arkadaşlar 400 milyon adet toplam arzı var. 300 milyonu arkadaşlar %75'i likiditede falan. Bunları buradan yine inceleyebilirsiniz. Burada da belirtildiği üzere bakın şurada da yazıyor. Şöyle Türkçe'ye çevirelim istiyorsanız daha rahat gözlemleyebilmeniz için. Buraları muhakkak okuyun, araştırın arkadaşlar.
JDI tutucu airdrop için anlık görüntü tarihi lansmandan 2 gün önce diyor. Dağıtım tarihi lansmandan sonraki 5 gün boyunca yani düzenli olarak yapılacaktır olarak belirtiliyor. Kısacası burada tutmuş olduğunuz eğer JDI tokeniniz varsa elinizde 2000 ve üzeri adet, sizin burada bir de ekstradan Dino kazanma imkanınız, bu Dino'dan da faydalanabilme şansınız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nasıl alacağınızla ilgili zaten burada gözlemleyebiliyorsunuz. 23 Mayıs'tan sonra Dinop olarak belirtilen tokeni ekstradan da alabilirsiniz. Tabi bunun dediğim gibi JDI eğer tokeni tutuyorsanız zaten Dino airdrop'undan da faydalanacaksınız. Bu Dino Park'ın sitesi de yakın zamanda dediğim gibi 23 Mayıs'ta başlayacak ve 7 gün sonra yumurtaların satımı, Dinop'un yani bu kendi tokeninin hazırlanması, oluşturulması. Ondan sonra hani Dinobot diye bir oyun mesela eklenecek. Aynı şekilde CoinMarketCap'te, CoinGecko'da listelenecek gibi böyle de bir yol haritaları bulunmakta arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama ondan önce tabii ki JDI'ya aslında değinmek gerekiyor. JDI dediğim gibi 2000 adet eğer tutuyorsanız bu airdrop'tan, Dinop airdrop'undan da faydalanabiliyorsunuz. Güzel bir sistem. Diğer sistemlerde olduğu gibi değil. Farming sistemlerinde genellikle script sistemler kullanılıyor. Bunda öyle bir durum söz konusu değil. Görmüş olduğunuz üzere böyle çalışılmış, özellikle güzel bir şekilde hazırlanmış bir proje. Aynı şekilde arkadaşlar bunu her zaman söylüyorum. Telegram grupları vardır. Bu İngilizce Telegram grupları, ben Türkiye Telegram grubunda açıklamalar kısmına paylaşacağım. Buradaki Telegram gruplarıyla iletişim halinde muhakkak olun arkadaşlar. Yani eğer böyle bir projeye dahil oluyorsanız, işte farminginden airdrop'una gibi buna dahil oluyorsanız arkadaşlar muhakkak ama muhakkak ben her zaman söylediğim gibi Telegram gruplarındaki oradaki adminlerle, gerek yöneticilerle, gerek bu tokenin tutucularıyla iletişim halinde olmanızı ben daha fazla tavsiye ediyorum. Çünkü farming konusunda çok uzaklarda belki hiç bilmediğiniz bir ülkeden bile bunun tutucusunun neden tuttuğunu, neden bu projeye güvendiğini ya da bu projenin ileride ne noktalara gelebileceğinin muhabbetini bu tip Telegram gruplarında yapabiliyorsunuz. Ben her zaman söylediğim gibi bu tip chat gruplarında da katılmış olduğunuz projelerin chat gruplarının kanallarına da muhakkak katılmanız gerektiğinden bahsediyorum. Bilginiz olsun. Kısacası JDI'dan bahsettim. JDI Yield'dan bahsettim arkadaşlar. Güzel bir proje. İlerleyen dönemlerde de dediğim gibi 23 Mayıs'ta da Dinop Airdrop'u gerçekleşecek. Dinop'la beraber daha ciddi bir noktaya geleceğini düşünüyorum. İyi bir noktada da arkadaşlar Umarım hepimize güzel bir kazanç sağlar düşüncesindeyim. Bilginiz olsun. Aklınıza gelen sorular olursa aynı şekilde bizim Telegram grubumuzda da var arkadaşlarımız. Onlarla da iletişime geçebilirsiniz. Bu projeyle ilgili Telegram gruplarında da dediğim gibi muhakkak arkadaşlar iletişim halinde olun. Katılmış olduğunuz hangi tokenin, farming'in, projenin sonuçta bir yatırım yapıyorsanız arkadaşlar muhakkak o gruplarda bulunun, konuşun. Bunu yapan arkadaşlarımız var içimizde. İsim olarak şimdi söylemem doğru olmaz ama çok arkadaşımız var. Bunlar yatırmış oldukları paranın gerçekten evet ben buraya iyi bir sistem, güzel bir sistem, güzel bir noktaya gelebileceğini düşünüyorum deyip takip eden arkadaşlarımızın gerçekten güzel noktalara geldiğini gözlemliyorum ben. Bilginiz olsun. Yani bu iş böyledir. Yatırım yapılıyorsa yatırım yapmış olduğunuz yerle iletişim halinde olmanız, haberlerini, güncellemelerini takip etmek çok çok önemli. Bunu da bilgisini vereyim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.